Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Tabiatın yaratıcı olamayacağı, yaratılmış bir varlık olduğu e, Bediüzzaman Hazretlerinin Tabiat Risalesi ile fevkalade güzel bir şekilde ispat edilmiş. Tabiatperestlik fikri tamamen çürütülmüş. Biz burada e, kısaca onun özetleyecek olursak Bediüzzaman Hazretleri şöyle buyuruyor. Ey insan! Bil ki insanların ağzından çıkan ve dinsizliği işmam eden dehşetli kelimeler var. Yani insanların ağzından çıkan, özellikle Müslümanların dinsizliği işmam eden, yani şem, işmam koku manasına geliyor. E, yani dinsizlik kokusu gelen kelimeler var. Ehli iman bilmeyerek istimal ediyorlar. Yani ehli iman bunu bilmeyerek, kasıtlı olarak değil de bilmeden istimal ettiği için küfre girmiyor. Yoksa söylenen sözler e, küfrü çağrıştırıyor. E, fakat İslam'da esas olan kasıt unsurudur. Dolayısıyla kasten bunu ifade etmediği için de küfre girmiyor. Ancak bu gibi şeylerden kesinlikle sakınmak gerekiyor. Çünkü tevhid akidesine, İslam inancına aykırı. Mühimlerinden üç tanesini beyan edeceğiz. Neymiş bu küfür kokusu gelen kelimeler? Birincisi evcedetül esbab. Yani esbab bu şeyi icat ediyor. Yani sebepler yapıyor. İkincisi teşekkele bi nefsihi. Yani kendi kendine teşekkür ediyor, oluyor, bitiyor. Üçüncüsü iktizadı tabiat. Yani tabiidir. Yani doğaldır deniyor ya şimdi. Tabiidir. Tabiat iktiza edip icat ediyor. Yani tabiat yapıyor. Evet. <clears throat> Madem mevcudat var ve inkar edilmez. Hem her mevcut sanatlı ve hikmetli vücuda geliyor. Hem madem kadim değil, yeniden oluyor. Yani hiçbir şey yerinde durmuyor. Yani doğuyor, büyüyor, ölüyor. Ee, yoktan meydana geliyor, sonra gelişiyor, ondan sonra çözülüyor ve ölüyor. E böyle olunca kadim değil, yani ezeli değil. Herhalde ey mülhid, bu mevcudu, mesela bu hayvanı, yani bu canlıyı, ya diyeceksin ki esbab-ı alem onu icat ediyor. Yani esbabın içtimaından o mevcut vücut buluyor. Sebeplerin bir araya gelmesiyle oluyor. Veyahut o kendi kendine teşekkül ediyor. Veyahut tabiat muktezası olarak, yani tabiatının gereği olarak tabiatın tesiriyle vücuda geliyor. Yani kendi kendisine, kendi tabiatının gereği olarak gelişiyor, meydana geliyor.
Veyahut bir Kadir-i Zülcelal'in kudretiyle icat edilir. Yani sonsuz kudret sahibi olan, ezeli, ebedi olan ve her şeyi bilip her şeyi gören, her şeyin yanında hazır ve nazır olan ilim, irade, kudret sahibi Za Kadir-i Zülcelal'in kudretiyle icat edilir. Madem aklen bu dört yoldan başka yol yoktur. Evvelki üç yol muhal, imkansız, battal, mümteni, gayri kabil oldukları kat'i ispat edilse biz zarure ve bilbedahe kesinlikle dördüncü yol olan tariki vahdaniyet, yani Allah'ın birliği ve Cenab-ı Hakk'ın birliğiyle beraber bütün kainatı idare etmesi, yaratması şeksiz ve şüphesiz sabit olur. Şimdi buraya kadar Üstadımız e, ne yaptı? Aklen dört yoldan başka yolun olmadığını, bir mevcudun meydana gelmesi için dört yoldan başka yol olmadığını kesin bir şekilde ortaya koydu. Sonra dedi ki bu dört yoldan üçünün imkansız olduğunu ispat edersek o zaman dördüncü yol olan Cenab-ı Hakk'ın kainatı yarattığı kendiliğinden ne yapar? İspat edilmiş olur. Şimdi birinci yol ki esbab-ı alemin içtimaiyle teşkili eşya ve vücudu mahlukattır. Yani sebeplerin bir araya gelmesiyle canlının oluşması. Pek çok muhalatından yalnız üç tanesini zikrediyoruz. Pek çok imkansızlıklardan üç tanesini ifade ediyor. Birincisi, bir eczahanede gayet muhtelif maddelerle dolu yüzer kavanoz şişeler bulunuyor. Şimdi bir eczane düşünün ve bu eczanede yüzlerce kavanoz var. Ve onun içerisinde hayati maddeler var. O edviyelerden, o ilaçlardan zihayat bir macun istenildi. Bir canlı meydana getirmek istenildi. Hem hayatlar harika bir tiryak, yani canlı bir ilaç onlardan yapılmak icap etti. Geldik. O eczanede o zihayat macunun ve hayatlar tiryakın çoklukla efradını gördük. O macunlardan her birisini tetkik ettik. Şimdi orada yapılan ilaçlar var. O ilaçları tetkik ettiğiniz zaman görüyoruz ki o kavanoz şişelerden her birinden bir mizan-ı mahsusla, özel bir ölçüyle bir iki dirhem bundan, üç dört dirhem ötekinden, altı yedi dirhem başkasından ve hakeza muhtelif miktarlarda eczalar alınmış. Her birinden bir dirhem ya noksan veya fazla alınsa o macun zihayat olamaz. Yani ve hasiyetini gösteremez. Öyle ilaç yapıldığı zaman değil mi? Şu miligram miligram ne yapılıyor? Şunda, şunda şu kadar miligram şu var, bu kadar miligram bu var diyerekten zaten üzerinde yazıyor. Dolayısıyla o ölçülere dikkat edilmediği zaman o ilaç özelliğini kaybediyor. Tesirli olmuyor.
Hem o hayattar tiryakı da tetkik ettik. O canlı ilacı da bu sefer canlı varlığı da araştırdık. Her bir kavanozdan birer mizan-ı mahsusla bir madde alınmış ki zerre miktarı noksan veya ziyade olsa tiryak hasiyetini kaybeder. O kavanozlar elliden ziyadeyken her birisinden ayrı bir mizanla alınmış gibi ayrı ayrı miktarlarda eczaları alınmış. Yani elli tane ayrı kavanozdan e, miligram, miligramik ölçülerle ne yapılmış? E, alınmış ve karıştırılarak bir ilaç yapılmış. Acaba hiçbir cihette imkan ve ihtimal var mı ki o şişelerden alınan mahsus muhtelif miktarlar şişelerin garip bir tesadüf veya fırtınalı bir havanın çarpmasıyla devrilmesinden her birisinden alınan miktar kadar yalnız o miktar aksın, beraber gitsinler ve toplanıp o macunu teşkil etsinler. Hiç buna imkan var mı? Bir rüzgar geldi, kapıyı çarptı, kavanozları devirdi ve baktınız ki mükemmel bir ilaç ortaya çıkmış. Acaba bundan daha hurafe, batıl bir şey var mı? Eşek muzaaf bir eşekliğe girse, sonra insan olsa bu fikri kabul etmem diye kaçacaktır. İşte bu misal gibi her bir zihayat, her bir canlı elbette zihayat bir macundur. Yani yaşayan bir canlı. Her bir nebat, her bir bitki hayattar bir tiryak gibidir. Bir ilaç, canlı ilaç gibi. Çok müteaddit eczalardan, pek çok değil mi? Ee, dünyanın çeşitli yerlerindeki cüzlerden, parçalardan gayet hassas, çok muhtelif maddelerden, gayet hassas bir ölçüyle alınan maddelerden terkip edilmiş. Eğer esbaba, anasıra isnat edilse, bunu sebepler yaptı denilse ve esbab icat etti, sebeplerin bir araya gelmesiyle oldu denilse, aynen eczahanedeki macunun şişelerin devrilmesinden vücut bulması gibi yüz derece akıldan uzak, muhal ve batıldır. Şimdi üstadımız burada eczanedeki bir ilacın terkibiyle ilgili bir misal verdi. Şimdi biz de elimizdeki kitapta kitabı misal verelim. Bu kitabın meydana gelmesi için ne lazım? Efendim kağıt lazım, sonra kalem lazım, sonra mürekkep lazım. E şimdi kağıdı, kalem, mürekkebi bir araya getirip bıraksak bir kitap yazabilir mi? Kitabın yazılması için kalem, kağıt ve mürekkebin dışında onlarla ilgisi olmayan, onlara benzemeyen ilim, irade, kudret sahibi, gören, duyan, işiten, ilim sahibi birisinin olması gerekiyor. O kalemi, o kağıdı, o mürekkebi kullanarak o kitabı yazsın.
Kainat da böyle, insan da böyle, her canlı da böyle. Dolayısıyla kainatı yaratan, insanı yaratan, eşyayı, varlığı yaratan o varlığın dışındaki ilim, irade, kudret sahibi, her şeyi bilen, her şeyi gören, her yerde hazır olan birisi olması gerekir. Çünkü onların hiçbirisi, o sebeplerin hiçbirisi bunları yapacak ilme, iradeye, kudrete sahip olmadığı gibi canlılıkları da söz konusu değil. Elhasıl şu eczahane-i kübreyi, kübrayı alemde, bu kainatın büyük eczanesinde Hakim-i Ezeli'nin mizanı kaza ve kaderiyle, Cenab-ı Hak bütün bunları kaza ve kaderiyle, ilmiyle alınan mevadd-ı hayatiye, bu hayati maddeler, hadsiz bir hikmet ve nihayetsiz bir ilim ve her şeye şamil bir iradeyle vücut bulunabilir. Kör, sağır, hudutsuz, yani kör olan, görmeyen, işitmeyen ve sınır belli olmayan, ölçüsü olmayan, sel gibi akan külli anasır, yani hava, su, toprak gibi böyle unsurlar ve tebai, tabiattaki o maddeler ve esbabın işidir diyen bedbaht, sebepler bunu yapıyor diyen o bedbaht, o tiryaki açıp kendi kendine şişelerin devrilmesinden çıkıp olmuştur diyen divane bir hezeyancı, sarhoş bulunan bir ahmaktan daha ziyade ahmaktır. Evet, o küfür ahmakane, sarhoşane, divanece bir hezeyandır. Hezeyan ne demektir? Hezeyan, yani aklı başında olmayan bir insanın koma halinde ağzından çıktığı anlamsız cümleler, kelimeler. İşte sebepler bu işi yaptı diyen kişi de aynı hezeyan sahibi bir insana benzetmiş oluyor Üstad Üstadımız Hazretleri ve gerçekten de öyledir. Aklı başında bir insan bir kitabın insan tarafından yazıldığını söyler. Yoksa efendim kağıt, kalem, defter bir araya geldi, mürekkep bir araya geldi, üzerine mükemmel bir kitap oluştu demek bir hezeyan değildir de nedir? Onun için böyle sebepler yaptı fikrinin ne kadar boş, ne kadar anlamsız ve ne kadar akıl dışı olduğunu ne yapmış oldu üstadımız? Bir misalle ifade etti. Tabi diğer misaller de var. Biz e, konuyu burada bırakalım İnşallah. Daha sonra ikinci, üçüncü muhalleri de okuruz. Şimdilik hepinize sağlıklı günler, huzurlu, mutlu günler diliyorum.